Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu madalyon sukulent. Farklı farklı isimleri de var. Şöyle ufak saksılara bunları dikeceğim ve ön penceremi güzelleştirme amaçlı. Dilerseniz başlayalım. Bunlar çok yayılmacı bir türdür arkadaşlar. Dilediğiniz gibi dikin. Bunlar her türlü tutarlar. Şimdi dibine biraz toprak alayım ben bunların. Mesela iki tane bu şekilde olsun. Birine de bir bakalım. 3 tane orada olsun, 3 tane burada. Şimdilik böyle yapalım olmazsa. Duruma göre uzadıkça üstüne ilave ederiz. Toprağı da aşağıdan alalım. Evet. Şimdi dostlar, işlemimiz bu kadar. Bu vatandaşlar burada büyüyüp köklenecek. Ardından bizi de bunları büyük saksılara daha sonra alacağız. Ama şimdilik daha ufakken, henüz daha ufaklarken burada bakacağız bunlara. Büyüteceğiz. Hem ön bahçemizde güzel bir süs olacak. Bu arkadaşlar bize değişik bir hava katacak. <laughs> Nasıl oldu? Şunun ismini özellikle merak ettim. Bunun adı neydi? Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Ben Gofik dedim az önce. <laughs> Farkındaysanız.
Abi bence bu olmamış ya. Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim. Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik!
Bunun gerçek adını bilen varsa yazsın. Filmde falandı galiba bu. Şimdi gelin bunları ön bahçemize yerleştirelim. Nasıl durduğuna bakalım. Sizler de bu şekilde evinizin penceresini, bahçesini, balkonunu bu şekilde güzelleştirebilirsiniz. Tabii bu biraz imkan meselesi. Bazen böyle şeyler de olur. Bazen şimdi ben şu anki bulunduğum bahçeyi, yani arka bahçeyi de değişik saksılarla güzelleştireceğim ama ekstra şeyler almak yerine elimdeki saksılarla şu duvara değerlendirmeyi düşünüyorum. Onu da yakında çekeceğim sizlerle. Gelin bunları yerlerine koyalım. Bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar, yerlerini aldı.
Bu arkadaşlara isim de verdim. Bunun adı Tevfik. Bunun adı da Gofik. Az önce yanlışlıkla Gofik dedim. Öyle de kalsın. Ama bu figürün gerçek adını bilen varsa yazsın. Penceremiz de bu şekilde arkadaşlar. Kaktüs sukulent türleri var. Orada altın fıçımız var meşhur. Burada da bir Haworthia türü. Burası kaktüs sukulent karışık. Burası boş. Buraya yeni türler getireceğim yakında. Şurada maymun kuyruğu kaktüsüm var. Hatırlarsanız kesmiştim bunu. Çoğaltmıştım. Bunlar da köklendi. Bunlar da iyice köklenip uzamaya başladıktan sonra yukarıya asacağım. Şuraya bir yere asacağım bunu. Şunlar gibi. Öyle devam edeceğiz. Burada gül ağacımız var. Bunu da bitlerinden arındırmıştık. Biliyorsunuz şuraları bitten geçirmiyordu. Yaprakların altı vesaire. Bir ilaç kullandım ve eser kalmadı bitlerden. Bunu da yukarıda kartlara koyarım büyük ihtimalle. Koyamazsam da açıklamalar kısmında linkini bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yapraktaki bitler için sorun yaşıyorsanız bunların çözümü var. Gayet de basit. Burada da petunyalarım var. Burada aloe veralarım. Bir bu kadar da arka bahçede var. Bakın bunlar tohuma çiçek açtı ve tohuma kaçtı. Bunlardan tohum alacağım. Gerçi karıncalar çıkmış üstüne, inşallah zarar vermemişlerdir. Burada sardunyalarım var. Canan diyesim var. Bunu biz burada Canan diyoruz onlara. Burada karanfiller ve aslan ağzı. Aslan ağzı kurudu. Tekrar tomurcuk vermeye başladı. Bunlar da yakında açacak. Şurada buğday çimlendirmiştik. Kardeşim neden öyle bir şey yaptı? Şunun da videosu yakında gelecek. Bu da bakın efsane bir çiçek. Ortanca çiçeği. Bununla da detaylı bir inceleme, anlatım videosu çekeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunlar da naneler. Nane bile, fesleğen bile. Her şey olabilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.